Merhabalar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber kardeşim benim?
<laughs>
Cumanız mübarek olsun inşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hamdolsun değilsiniz. Cumanız mübarek olsun inşallah. Allah razı olsun. Vallahi belki şu yol çalışmasına bir bak. O yana o yana şey var. Şimdi Allah'ın izniyle biraz böyle. Ya işte ama bak, bak yani bu daha doğrusu daha güzel olanı yani. O, o... Burada hem e, cuma namazı münasebetiyle bir araya geldik, buluştuk. Mahalle sakinlerimize selam verdik. Hal hatır sorduk. E, burada devam eden çalışmaları da yerinde görmek üzere bulunmuş oluyoruz. Burada e, e, daha öncesinde Büyükşehir Belediye'mizin e, kanalizasyon ve içme suyu çalışmalarını tamamlamasının ardından altyapıyla ilgili biten çalışmalar neticesinde bizler de parke taşı e, döşenmesiyle ilgili çalışmayı başlatmış olduk. Burada nihayetinde kazılar esnasında e, yollar deforme oluyor. İster istemez e, buradaki konfor, yaşam ister istemez etkileniyor. E, bizler de nihayetinde çalışmanın bitmesiyle beraber e, bu eksikliği gidermiş oluyoruz. Yani şu anda gördüğünüz gibi bulunduğumuz alanda, sokaklar üzerinde arkadaşlarımız çalışmalarını yürütüyorlar. İnşallah bu tamamlandığında Kıran mahallemizin önemli eksikliklerinden e, bir tanesi daha e, giderilmiş olacak. Ben tüm mahalle sakinlerimizin iyi günlerde kullanmasını diliyorum. E, burada emeği olan tüm çalışma arkadaşlarımıza her birine yürekten teşekkür ediyorum. E, hepinize saygılar sunuyorum.